I don't care what they think about me, what they think about me, what they think about me.
Merhaba arkadaşlar, ExoGamblers kanalına hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Arkadaşlar, <laughs> bayağı süredir video gelmiyor. Gelen videoların hepsinde de sesim berbat şekilde hiç duyulmuyor. Bazı videolarda da ses yüksek oluyor ama bu sefer de sesim hiç algılanmıyor. Bugün yeni kulaklık aldım. Pardon, yeni mikrofon aldım arkadaşlar. Bir de yeni mouse aldım. Daha alışamadım mouse'uma. Of. Ping var. Bugün böyle kısa bir video atmak istedim. Ölüm maçı 10 dakikalık. Bu arada arkadaşlar istediğiniz oyunlar falan varsa yazabilirsiniz. Yorumlara sevinirim. Aa, ölmedim. Oho, bot. Bot Kori. Gel. Madem uçak gelmiyor öldürürüz. Bu arada arkadaşlar açıklama kısmında bizim kanal grubu var. Steam'de oluşturduk. 10 üyesi olması lazım ya. 10 tane üyesi var. Siz de gelebilirsiniz. Biz arkadaş ekleyebilirsiniz. Beraber bizim videolarda bulunabilirsiniz. Çok da video atmıyoruz ama. Nerede sıkıyorlar? Bu arada arkadaşlar GTA 5 falan çekeceğiz demiştim. Ya aslında GTA 5 çekebiliriz ama ben GTA 5'i yüksek çözünürlükte oynamadığım için normal ayarlarda oynuyorum. O yüzden zevk alır mısınız almaz mısınız bilmiyorum. Bir bölüm çekmeyi planlıyorum. Five Sives'le yani Ali'yle, bir de Bay Galadet olacak. Son birebir videosunda vardı.
Bir de arkadaşlar önerileriniz varsa kanalım hakkında söyleyebilirsiniz yorumlarda, sevinirim. Kötü oynuyorum ya. Bu arada arkadaşlar aldığım mikrofonun ayarlarını yapmadım. Çok kurcalamadım. Eğer yapmak gerekirse, videoda sesim kötü olursa. Ah, yine aynı yerden yedim. Bir dahaki videoda inşallah düzelmiş olur. Ama umarım yoktur. Bıçak, ah be. Şimdi sağ olsun. Kar, van kar. Aa, elim vurmuşum. Orada makro falan yok arkadaşlar. Yani bu arada kullanmadım makro. Yüklemedim. Mouse'um. Yapma ya. Mouse'um A4 Tech Bloody A9. Aslında V3 alacaktım.
Abiler sağ olun, meyve yiyorum.
A9 biraz küçük gelmişti. İnternette fotoğraflarına bakmıştım. Videosunu izlememiştim. V3 fotoğrafları daha uzun gelmişti. Böyle küçük mouse kullanamıyorum arkadaşlar ben. İşte V3 almak için gittim. Ama nasip A9'muş. Stokta kalmamış V3. Aha. Aa. Burada da var. Aa, kenardaymış. Çık önümden. Aa. Ya çok kötü oynuyorum. Birinciymişiz. Of evet. Ping coştu. Eğer P90 abi çok ping var. Wow.
Of. Şurada. AWP geldi. Ama alayım. Bu arada arkadaşlar Dust 2 Long ve Smoke'larla ilgili bir video çekecektim. İşte tabi bu mikrofon yeni mikrofon almadan önce. Ya çektim aslında ama yani kötü oldu. Ses olmayınca doğru düzgün. Sonra videoyu sildim. Ama aklımda var. İnternette araştırdığım, bildiğim böyle tüm long ve mid flash ve smoke'larını bir videoda toplayacağım. Bir yarım saat falan olabilir video. Uzun olması gerekiyor yani. Bayağı taktikler var. Oo, adam ışınlanıyor. Oha. Bu arada arkadaşlar videolarımızda argo, küfür tarzı ve kötü kelimeleri kullanmamaya çalışıyorum. Arada ağzımızdan kaçıyor olabilir. Eğer kaçarsa kusurumuza bakmayın, şimdi özür diliyorum. Eğer öyle bir şey olursa. Oo, korktum ölmedi diye. Ne oluyor ya? Ya bir Nova kullanalım bari. Arkadaşlar burada Deathmatch'te öldürdüğünüz adamlar çoğu zaman yakınınızda doğuyor. O yüzden etrafınızı iyi kolaçan edin. Oo, ben USP çektim. Abi şuraya vurmayı hiç sevmiyorum. Hiç vuramıyorum ya. Ne? Hangisi öldü? Kuzdaki mi şeydeki mi? Yapma ya. Ah. Ateş ederken sağ kliğe çarptı elim.
Oo. Evet, efsane Silver 1 Ultra Uf, Pro Tactics. Evet. Real Silver 1. Oo. AWP. No, oo, duvar yaptı. Sıktım. Kanki. Evet. Kazandım. Arkadaşlar böyle kısa videolar atmaya çalışıyorum çünkü 2 ay 3 aydır hiç video atmadım. Tüm yaz tatili boş geçti.
Abi iyi oynayalım. Hep teröristler yeniyor.
Hep teröristler yeniyor. Aynen. Her neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şu an sayfa dinleyelim. Dediğim gibi yorum atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorumlarda çok önemli benim için yorumlar. Merak ettiğiniz her şeyi sorun. Sonra önerilerinizi bizimle paylaşırsanız çok sevinirim. İşte dediğim gibi arkadaşlar kısa kısa videolar getireceğim. Günde bir tane getirmeye çalışacağım. Bu arada unutmadan söyleyeyim. <laughs> Geç aklıma geldi. Herkesin Kurban Bayramı kutlu olsun. Buradan herkesin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. İyi bayramlar. O kadar. Başka diyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.